Fırat Üniversitesi Rektörlüğü'nden KPSS B grubu puan sıralaması esas alınmak suretiyle 19 sözleşmeli personel alım ilanı yapacağı duyuruldu. 3 Ağustos'ta müracaatlar başladı arkadaşlar. 17 Ağustos'a kadar müracaatlar devam edecek. Müracaatlar üniversitenin internet adresine online olarak yapılacak. Ben açıklamalara ve yorumlara linkleri atacağım. Hangi alanlarda alımlar var? Öncelikle hemşire alımı var, lisans mezunu, tekniker alımı var, tıbbi tekniker, tıbbi sekreter olarak ön lisans mezunu. Yine destek personeli, aşçı, şoför alımları var. Temizlik hizmetleri için alımlar var ve toplam 19 kişi alınacak arkadaşlar. Dediğimiz gibi başvurularınızı personelilan.firat.edu.tr ben linki atacağım. Buradan e-devlet şifresiyle giriş yaparak müracaat